Öncelikle Rojava'da SİHA saldırıları sonucunda katledilen gazeteciler Cihan Bilgin ve Nazım Daştan'ı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum, anıyorum. Ve hakikati halka ulaştırdıkları için, yani gazetecilik yaptıkları için cezaevlerinde rehin tutulan tüm gazetecileri, tüm basın emekçilerini buradan yine saygıyla selamlıyorum. Evet, basın özgürlüğüyle ilgili önemli bir önerge ve ama biliyoruz ki biraz sonra iktidar vekilleri tarafından hızla reddedilecek bir önerge. C H P önergeyi verirken şöyle demiş değerli Hazirun: demokratik ve adil bir ülkenin gereği olarak sansürün ortadan kalkması ve basın özgürlüğünün korunması ve geliştirilmesi demiş. Yani aslında olması gerekeni söylemiş tabii. Ama artık ülkede demokrasi yok, hukuk yok, adalet yok deme kısmını çoktan geçtiğimiz bir aşamayı yaşıyoruz ne yazık ki. Artık bu ülkede yargı siyasete alet ediliyor tespitlerini çoktan geçtiğimiz bir aşamayı yaşıyoruz. Toplumun tüm kesimlerine bizzat saray tarafından topyekün bir terör saldırısının başlatıldığı bir aşamadayız. Topyekün bir operasyon döneminin başlatıldığı bir aşamadayız. Tam bir barbarlık rejimiyle, tam bir terör rejimiyle, tam bir olağanüstü hal rejimiyle karşı karşıyayız. Gazetecilere yönelik ardı ardına gelen baskılar, kumpas davaları, tutuklamalar da bu geniş çaplı saldırıların sadece bir yönünü oluşturuyor. Belli ki halkın tüm kesimlerini susturmak, sindirmek, baskı altında tutmak ve tam bir faşist rejimi kurmak için tüm tuşlara aynı anda bastığınız bir hazırlığınız var. Başladığınız işi bitirmeye çalıştığınızı görüyoruz. Basın emekçilerine yönelik saldırılar da bunu gösteriyor. Çünkü genel Türkiye tablosuna baktığımız zaman emeğin kölelik koşullarına dayalı emek rejimi tam gaz gidiyor. Kadınlar kıyımdan geçiriliyor her gün. Kadın cinayetleri gündelik yaşamının bir rutini haline getiriliyor. Doğal alanlara yönelik korkunç bir yağma düzeni kalıcılaştırılmış durumda. On binlerce kişi siyasal gerekçelerle bugün cezaevlerinde, kumpas davalarıyla, kayyumlarla, irade gaspıyla ülkeyi gerçekten bugün geldiğimiz aşamada açık bir cezaevi haline getirmiş durumdasınız. Geriye ise halkın bilgi alma kanallarını tamamen tıkamak, tamamen kapamak kalıyor size göre. Çünkü artık halka yoksulluktan başka, sefaletten başka, kayyum gaspından başka, şiddetten, baskıdan, sömürüden başka vaat edecek hiçbir şey kalmayan bir siyasi iktidar var karşımızda ve biliyoruz ki otoriter rejimlerin tamamında istisnasız ilk işlerden bir tanesi özgür basını dağıtmaktır. Bunu yapabilmek için zaten operasyonel olarak bir başkanlık da kurmuş durumdasınız. İşte bugün ülkede İletişim Daire Başkanlığı denen bir garabet var. Hacimli bir bütçesi var bu başkanlığın. Görevi de tümüyle kurulmak istenen bu faşist rejimi tahkim etmek. Bunun için de troller aracılığıyla provokasyonları körüklüyor, tetikçilik yapıyor. Bakın bu tabloda sadece son Halk T V operasyonları ya da baskını yok. Eğer bunu söylersek sadece eksik söylemiş oluruz. Son bir ayda on beş gazeteci tutuklandı bu ülkede. Özellikle sosyalistlerin ve Kürt halkının haber Ajanslarında çalışan basın emekçilerinin birer birer tutuklandığını görüyoruz. Mezopotamya Ajansı, Jin News, Medya Haber gibi basın organlarının web sitelerine sürekli bu anlamıyla erişim engelleri getiriliyor. Türkiye Gazeteciler Sendikası'nın verilerine göre şu ana kadar otuz dokuz gazeteci cezaevinde bulunuyor ve bunların çoğunu Kürt basını ve sosyalist basın oluşturuyor. Ama size bu da yetmiyor. Gazetecileri daha büyük suçlar işlemek için tutukluyorsunuz. Çünkü faşist inşa bugün bunu gerektiriyor. Bu anlamıyla biz son olarak şunu söylüyoruz. Buradan halkımıza sesleniyoruz. Özgür basın